Ben bu okulun amına.
Amına koyduk şimdi duşa. Hadi bakalım. Şu anda duştan çıktık abi. Şöyle bir ufak verelim. Ama yağlıyız ya. Yağlıyız. Yağlıyız. Burada bir yağ kalıntısı var. Ama halledeceğiz inşallah. Zaten şu an bilerek yağlıyız da. Bulk dönemi. Olacak o kadar. Bu ne oğlum lan? Oğlum niye ağacı yiyorsun sen ya? <laughs> Akşam bunu okudum, bitirdik. Güzel. Güzel kitap. Öneririm. Bu ay okuduğum ikinci kitap oldu. Zaten iki kitap okudum bu ay. <laughs> Ocak bitti zaten de şu an. Önceki okuduğum da şeydi. Franz Kafka Dönüşüm de o kitap da güzel. Onu da öneririm abi. Şimdi bugün çok güzel geçti. Bugünün ama kötü bitmesi lazım. Bir şekilde kötü bitmesi lazım. Saat 11.35. Günü kötü bitirmek istiyorsak. Şimdi şöyle bir şey de var. Bu tavuk pilav eşliğinde hani bir LoL ne kadar kötü geçebilir onu da bilmiyorum artık. Neyse bakalım. <laughs> Ama bu üçlüyle bakacağız. Oğlum LoL falan oynamayın. Siktirin gidin başka şeyler yapın ama.
Hadi bakalım.
Ağzından döndü. Hadi.
Sen hangi rengi soktun? Hangi çizgi?
Girmez ki o.
Aynen.
Emre'nin kötü enerji gönderdim, işe yaramadı.
Aynen. Aynen.
Emre'nin kötü enerji gönderdim, işe yaramadı ya.
Oğlum ne mısın sen ya?
O girmez mesela.
Nasıl siktir ya?
Bak o girer ama.
O benim beceriksizliğim bu arada, biliyor musun? Sergio Ramos musun birader? Durdu orada. Birazdan sikeceğim.
Girme girme girme. Çok iyi. Kaybettim ama iyiyim.
3-1. 3-1.
İyi oynadım bu arada, haberi olsun ya. Yeni öğreniyorum.
Hava soğuk mu? Yo, sıcak. Oha, kameraya damla geldi. Hala damla geldi. Kameraya bak kamera. Bugünden tam üstünden 3 gün geçti. Süleyman'ı yenmiştik. Çok easy oldu 3-1. Kolaydı. Bu galiba bu videonun sonu olacaktır diye düşünüyorum. Şu anda kardiyoya çıktım ben. Şu an geri dönüyorum yurda doğru. Saat şu an 11 bandı falan. Bostancı sahilden başladım. Küçükyalı sahile kadar gittim. Küçükyalı sahilden de neredeyse Süreyya plajına geçiyordum artık. Bıraktım oradan da. Geri dönmeye başladım. Fena değil, güzel bir videoydu bence. Bu videoların amacı daha çok şöyle diyeyim ben size. Dijital bir günlük yaratmaya çalışıyorum. Ki yapacağım yani, bunu ben kesin yapacağım. Ben genelde video çekmeyi falan çok severim aslında. Bunu arkadaşlarım bilir. Yakın olan arkadaşlarım bilir. Böyle birilerinin <laughs> fotoğrafını çekmek, videosunu çekmek. Tabii arkadaşlarımın birilerinin derken tacizci bir değiliz biz onların. <laughs> Öyle. Şu anda yurda geri dönüyorum. Kardiyo bitti. Yurda dönüp iyi bir öğün atacağız. Büyük ihtimal tavuk pilav atarım diye düşünüyorum. Ha bu arada ben itiş videosunda, yani videonun itiş anında o gün bench press çekmeyi unutmuşum. Bench press'te 50 ile ısındım, 60 ile ısındım. Ondan sonra ilk set 70 ile, sonra ikinci set 75 ile, üçüncü set 75 ile attım. Çünkü baktım zorlanıyorum, 75 ile devam ettim. Son sette de 75 ile attım. Genelde tekrar sayıları 5 ila 8 arasında oldu. Yani öyle.
Birader. Dönerken tempolu dönüyordum. Tamam mı? <laughs> Bostane sahilinin oradan geçtim artık. Lambalardan geçtim. <clears throat> Artık hani yurda doğru yürümeye başlıyorum yani. Hızlı hızlı gidiyorum tabii. Ya birdenbire kulaklığın tanesi düştü. Sekti yere böyle, ben yavaşladım. Yavaşladım. Hani kulaklık düştü ya alayım diye böyle yavaşladım. Gözümün önünde sekti sekti ve kanalizasyon içine düştü. AirPods gitti. Tanesi gitti. Hadi bakalım.